Tartışma devam ediyor. Biz de bugün işte söyleyebileceklerimizi söyleyeceğiz. Bakalım nereye gideceğiz.
Şimdi e, hakikaten baktığınızda çok zor bir konu diyorsunuz. Gerçekten öyle. Çünkü bir kader varsa bizim önüne geçemeyeceğimiz, e, o zaman biz neyle sınanacağız diğer tarafa gittiğimizde, ahirete geçtiğimizde? E, ben kötü olacaksam eğer ve bu benim kaderimse zaten ben bunun önüne geçemiyor muyum sorusu geliyor. Şimdi genelde hocalarımıza bunu sorduğumuzda zaten hani iş e, daha da zorlaşıyor. Bunu soracağım. Yani biz bir oyunun oyuncuları mıyız hocam? Her şey yazıldı ve biz bunu oynuyorsak o zaman ne olacak?
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi Allah'ın geleceği bilmesiyle birçok insan karışıyor. Bir şeyin bilinmesi o şeyin cebredilmesi, yani zorlanması değildir.
Hı hı.
Şimdi iki tip mesela geleceğin bilinmesi olabilir. Bir tanesini şöyle bir örnek verelim, düşünelim. Cüneyt Arkın filminin işte senaristi vardır. Cüneyt Arkın filmini yazıyordur. Cüneyt Arkın burada işte on metre yukarı zıplayacaktır. on metre yukarıdan zıpladıktan sonra beş kişinin üzerine düşüp beşini birden mesela e, e, devre dışı bırakacaktır.
Öldürecek.
Burada senaryoda yazılı ve Cüneyt Arkın onu oynar. Yani o senaryoda yazılı olduğu içindir ki senarist Cüneyt Arkın'ın orada işte beş kişiyi devre dışı bırakacağını o zıplamayla bilir.
Hı hı.
Bir böyle bir geleceğin bilinmesi vardır. Senarist tarafından bilinmesi vardır. Bir geleceğin bilinmesi ise şöyle bilinme görürüz. Mesela meteoroloji, mesela havanın durumunun yarın nasıl olacağını bilir. Doğa durumlarını çok iyi tespit ettiğinden. Veyahut da doğa durumları için değil de insan üzerinden bir örnek alalım. Diyelim ki ben işte Vahşi Batı'dayım. Vahşi Batı'da gerçi John Mon gibi isimli oldu ama biz Türk isimleri olduğunu düşünelim. Yani Vahşi Batı'dayız. Benim bir arkadaşım var Ahmet, çok iyi kovboy. Ahmet'in kardeşini de işte orada Ali diye bir kovboy öldürdü. Ben şimdi Ahmet'i çok iyi tanıyorum. Oradaki kovboylukla ilgili işte yasaları, temayülleri de biliyorum. Ee, o zaman Ahmet'in Ali'den daha iyi kovboy olduğunu bildiğim için ve Ahmet'in huyunu, oradaki gelenekleri bildiğim için Ahmet'in Ali'ye bir kovboy düello teklif edeceğini ve düelloda Ali, Ahmet'in kazanmasının kaçınılmaz olduğunu, çünkü daha iyi kovboy olduğunu biliyorum. Ali'nin de kaçmayacağını biliyorum. O da gururlu, kaçmayacak birisi. Böylece Ahmet'in Ali'yi öldürmesinin kaçınılmaz olduğunu biliyorum. Ali Ahmet'in kardeşini öldürdüğü için ve bu gerçekleşiyor. Şimdi ben burada bildiğim için mi Ahmet Ali'yi öldürdü? Hayır, dikkat, ben evvelden olayı biliyorum. Olay gerçekleşmeden gelecekteki olayı.
Hı hı.
Ha bir de böyle bir şey var. Siz eğer ki özgür iradeli bireylerin hangi koşullarda ne yapacağını bilebiliyorsanız, ha o zaman da geleceği bilebiliyorsunuz. Ama burada da bir cebret, cebretme yok. Yani Cüneyt Arkın filmindeki gibi siz senaryoyu verdiğiniz için yapmıyor. Şimdi buradaki önemli olan şeylerden biri şu. Allah'ın geleceği bilmesi, bunlardan hangi tipine yaklaştıracağız? Ha burada Allah eğer ki İslam'ın en temel inanç esaslarından biri bizim eylemlerimizden sorumlu olduğumuz, yaptığımız eylemlerden sorumlu olduğumuz.
Hı hı.
Yani bir insan bir insanı öldürüyorsa ondan sorumlu oluyor. Bir insan işte zor dönemlerde fakirlere yardım ediyorsa, kendi malından başkalarıyla paylaşıyorsa bundan da sorumlu oluyor. Bunun da Allah katında mükafatını alıyor. Fakat bir insanın yaptığı iyiliğin karşılığını veya yaptığı kötülüğün karşılığını alması ancak ve ancak onun bir özgür iradesinden bahsedersek mümkündür.
Evet.
Ha burada da baktığımızda o zaman İslam'ın en temel aksiyonlarından biri bence insanın özgür iradesi olmasıdır. Ha Cebriye gibi işte bazıları İslam içinden buna aykırı mezhepler olsa da böyle olması gerekir.
Hı hı.
Ha o zaman buradaki Allah'a bence denk düşecek şey e, Allah'ın senaryo yazıp da oynattığı değil, kendi yarattığı özgür iradeyle bireylerin hangi koşullarda ne yapacağını bildiği için bilmesidir. Yani ama o kul onu yapacağı içindir ki biliyor. Bir insan diyor ki Allah biliyorsa ben bunu yapayım. Sen onu yapmayacak olsan Allah onu zaten bilmeyecek. Senin bilmenden dolayı yapıyor.
Evet.
Yani burada bazen biz İslam literatüründe e, yani e, ilim maluma tabidir, malum ilme tabi değildir gibi böyle burada bazı terminolojiler de kullanılmıştır. Yani demek istenen şey şu. O olayın yapılacak olmasının bilgisinden dolayıdır ki Allah onu bilir. Allah onu bilmekle o olayı yapılmaya cebretmez. O yüzden bizim yani buna Allah biliyorsa benim yapmamın ne gereği vardır dememiz yanlıştır. Yani İslam bu açıdan baktığımızda bazılarının tabir ettiği anlamda, söylenen anlamda kaderci bir din değildir. Cebri değil. Hasan Onat hocamız da Allah rahmet eylesin. Mesela bunu en çok anlatan, bana göre de en güzel anlatan hocalarımızdan biriydi. İnsanın özgür iradesine vurguyu yani en güzel anlatanlardan biridir.
Allah rahmet eylesin.
İnsanın özgür iradesi olması demek akıl ve duygularıyla kendi eylemde bulunma yeterli. Yani kendi eylemlerinin sebebinin kendisi olması demek, nedeni olması demek. Evet.